Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı çok kolay, örmesi de çok zevkli, puf puf harika bir bebek battaniyesi yapacağım. Orta kalınlıkta bebe yünü kullanacağım arkadaşlar iplik olarak. Tığ numarası olarak da dört numara iki buçuk milim tığım var. Onu kullanacağım. Eğer sizler eliniz sıkıysa ya da daha yumuşak bir battaniye isterseniz, yumuşak dokulu bir battaniye isterseniz üç milim, üç buçuk milim de kullanabilirsiniz tığınızı. Öncelikle zincir yaparak başlıyoruz. Arkadaşlar zincirimiz ne çok sıkı ne de çok gevşek olsun. Yapmak istediğiniz ölçüde zincirimizi yapın. Battaniyenizi ne kadar uzunlukta yapmak istiyorsanız o ölçüde zincir yapalım. Biraz da fazla yapın ki deseni yerleştirdikten sonra kalırsa kesebilirsiniz. Bu şekilde zincirimizi oluşturalım. Zincirimizi yaptıktan sonra başlangıçtan sayıyoruz. bir, iki, üç. Üçüncü zincire bir adet ikili trabzanımı yapıyorum. Tekrar tığıma ilmek alıyorum. Yanındaki zincire yarım trabzan yapıyorum. Hemen yanındaki zincire bakın ilmek almadım. Sık iğne yapıyorum. Yarım desen yerleştirmiş olduk kenar bölümü arkadaşlar. Toplamda on zincir yapacağız. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on zincir yaptım. Alt bölümden de on zincir sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. onuncu zincire sık iğne yapıyorum. on zincir yaptık. Alt bölümden de on zincir atlamış olduk bu şekilde. Devam ediyorum. Tığıma ilmeğimi alıyorum. Yarım trabzan yapıyorum. Tekrar tığıma ilmek aldım. İkili trabzan. Tekrar tığıma ilmek alıyorum. Tekrar ikili trabzan yapıyorum. Yarım trabzan ve sık iğne. Orta bölüme bu şekilde desenimizi tam olarak yerleştirdik. Kenar bölüme yarım olarak yerleştirdik arkadaşlar. Toplamda altı adet yaptık. Tekrar on zincir yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on zincir yaptıktan sonra tekrar alt bölümden on zincir sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on adet zincir atladım.
Sık iğne yapıyorum. Bakın başlangıçta yarım desen yerleştirdik. Orta bölüme tam desen yerleştirdik arkadaşlar. Kenar bölüme yine yarım desen yerleştireceğiz. Sık iğne yaptım. Yarım trabzan, ikili trabzan. Tekrar ikili trabzan yapıyorum. Kenar bölümde o şekilde olduğu için yarım desenimizi yerleştirdik. Bakın bu artan zincirimizi bu bölümden kesebiliriz. Şimdi üç zincir yapıyorum. Desenimi döndürüyorum. Tığıma ilmeğimi alıyorum. Hemen yanındaki boşluktan ilmek çıkardım. Devam ediyorum. Üçlü fıstık dolgusu yaptım. Tığımda şu an yedi adet ilmeğim var. İki seferde topladım. Bir zincir. Tekrar tığıma ilmek alıyorum. Hemen yanındaki boşluğa geçiyorum. iki ve üç. İki seferde topladım. Tekrar bir zincir yapıyorum. Tığıma ilmeğimi aldım. Hemen yanındaki boşluğa geçiyorum. iki ve üç. Bu şekilde üç adet fıstık dolgumuzu yaptık. iki zincir yapıyorum. Alt bölümden beş, beş, dört zincir sayıyorum. beşinciye sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört ve beş. beşinci zincire sık iğne yapıyorum. Devam ediyorum. dört zincir. bir, iki, üç, dört. Aynı boşluğa tekrar sık iğne yaparak zincirimi sabitledim. Bakın bir sonraki sıra için yuvamızı hazırlamış olduk bu şekilde. Tekrar iki zincir yapıyorum. iki zincir yaptım. Tığıma ilmeğimi alıyorum. Bakın altı adet yapmıştık trabzanlarımızı. İlk boşluğa bir adet fıstık dolgumu yapıyorum. iki ve üç. Tığımda toplam yedi ilmeğim var. iki seferde yaptım. Bir zincir. Devam ediyorum yanındaki boşluğa tekrar. üç dolgulu fıstığımı yaptım.
Tekrar iki seferde geçtim. Bir zincir, devam ediyorum. Toplamda altı adet fıstık dolgumuzu yapacağız. Trabzanlarımızın üst bölümlerine. Bakın yarım desen yerleştirdik. Orta bölüme bir sonraki e, desen için yuvamızı hazırladık. Daha sonra fıstık dolgumuzu yaptık. altı adet. Tekrar iki zincir yapıyorum. Yine alt bölümden beş zincir sayacağız arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Beşincinin ortasına sık iğne yaparak sabitledim. Tekrar dört zincir. Aynı boşluğa sabitliyorum. iki zincir yapıyorum. Bakın bu bölüme de yine aynı şekilde kenar bölümdeki gibi yarım desenimizi yerleştireceğiz. Aralarda bir zincir yapıyorum. üç dolgulu fıstığımı yaptım. Kapattım. Bir zincir. Kenar bölüme üçlü trabzanımı yapıyorum. Birinci rengimizi bu şekilde tamamladık arkadaşlar. Desenimizi yerleştirirken kenar bölümlere yarım desen, orta bölümlere tam olarak desenimizi yerleştiriyoruz. Bu şekilde. Şimdi diğer rengime geçeceğim. Diğer rengime geçiyorum. Bir zincir yaptım. Desenimi döndürdüm. Başlangıca sık iğne yaparak başlıyorum. Toplamda dört zincir yapacağım kenar bölümde. bir, iki, üç, dört. dört zincir yaptım. Tığımı ilmek alıyorum. Hazırlamış olduğumuz bakın yuva, bu yuvalara trabzanlarımızı yapacağız. altı adet ikili trabzanımı yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı adet trabzanımı yaptım. on zincir yapıyorum. Artık başlangıçtaki gibi yapıyoruz arkadaşlar. on zincir. Sadece alt bölümdeki bu trabzan bölümü farklıydı. Üstlerde bu şekilde olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on adet zincirimi yaptıktan sonra bakın hemen bu bölümdeki hazırlamış olduğumuz yuvaya geçiyorum. O bölüme altı adet trabzanımı yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı adet trabzanımı yaptım. Bakın kenar bölümde dört zincir yaparak başlamıştık. Orta bölümde on zincir. Yine kenar bölüme geldim. dört adet zincir yapacağım. bir, iki, üç, dört. Sabitledim. bir, iki, üç, dört. dört zincir yaptım. Döndürdüm desenimi. Başlangıca tekrar yuvamı hazırlıyorum. bir, iki, iki zincir yapıyorum. Bakın bu trabzanlı bölüme altı adet fıstık dolgumu yapacağım. bir, iki, üç. Toplam tığımda yedi adet ilmeğim var. iki seferde topluyorum. Bir zincir. Devam ediyorum. iki, üç. üç dolgulu fıstığımı yaptım. Kapattım. Tekrar bir zincir. Evet, bu bölüme kadar toplamda altı adet fıstık dolgumuzu yapalım arkadaşlar. Evet, başlangıçta bu şekilde yuvamızı hazırlamıştık. altı adet trabzan yapmıştık bir önceki sıramızda. Onun üst bölümüne altı adet fıstık dolgumu yaptım. Şimdi iki zincir yapıyorum. Bakın bu on zincir yapmıştık bir önceki sırada. Bu trabzan fıstık dolgumuzun orta bölümüne sık iğne yaparak sabitliyorum. Bakın bu zinciri de içine alıyorum. Sık iğne yaparak sabitledim. Bakın bu şekilde.
bir, iki, üç, dört. dört zincir yaptım. Bir sonraki sıra için yuvalarımı hazırlıyorum bu şekilde. Tekrar iki zincir yapıyorum. Bakın bu altı trabzan olan bölüme altı adet fıstık yapacağız üst bölümlere. bir, iki, üç. üç dolgulu fıstığımı yaptım. Bir zincir yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç. üç dolgulu yapabilirsiniz. dört dolgulu yapabilirsiniz fıstık dolgunuzu arkadaşlar. Bu şekilde. Bakın bu trabzanlarımızın bu bölümlerine fıstık dolgumuzu yapalım altı adet. Şimdi evet altı adet trabzanımın üst bölümlerine altı adet fıstık dolgumu yaptım. Şimdi kenar bölüme geldim. iki zincir yapıyorum. dört zincir, bir, iki, üç, dört. Bu bölüme sabitliyorum. Hatta şöyle yapabiliriz. Diğer rengimize geçeceğiz. üç zincir. Şimdi bakın desenimizi bu şekilde yaptık arkadaşlar. Başlangıçta yarım desenimizi yerleştirdik. Ortalarda tam desen olarak yaptık. Bakın kenarlarda yarım desenlerimiz var. Diğer rengimize geçtik. Bu şekilde yaptık ara bölümlere. İlk önce altı trabzanımızı yaptık. Daha sonra ikinci sıramızda fıstık dolgumuzu yapıp bir sonraki sıra için yuvalarımızı hazırladık. Şimdi diğer rengime geçiyorum. Artık başlangıca tekrara dönüyoruz arkadaşlar. üç zincir yaptım, desenimi döndürdüm. Şimdi bu bölüme yarım aynı bu alt bölümdeki deseni yapacağız arkadaşlar. Yarım bir, iki, üç. üç adet trabzanımı yaptım. on zincir yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on zincir yaptım. Bakın hemen bu yuvaya geçeceğim. altı adet trabzanımı yapacağım. Ara bölümlerde tam desen altı adet trabzan yapıyoruz. Kenar bölümde arkadaşlar yarım desen uyguluyoruz. iki, üç, dört, beş ve altı. altı adet trabzanımı yaptım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bakın kenar bölüme geldim. Yine kenar bölümde yarım desen yapacağım. bir, iki, üç, bir adet de zincirimiz vardı. Onun için yapıyorum. dört. Bakın bu şekilde yarım desen yerleştirdim. Orta bölüme tam desen, kenar bölüme yarım desen. Şimdi üç zincir yapıyorum. bir, iki, üç desenimi döndürüyorum. Arkadaşlar bakın toplamda üç adet fıstık dolgumuzu yapacağız başlangıçtaki gibi. bir, iki, üç. Bu şekilde bakın bu bölümlere üç adet fıstık dolgumuzu yapalım. Evet, başlangıçtaki ilk baştaki gibi üç adet fıstık dolgumu yaptım. iki zincir yapıyorum. Bakın bu on zinciri orta bölüme sabitleyeceğim. Fıstıkların ortasına. Bakın. bir, iki, üç tam orta bölüme. Orta bölüme sık iğne yaparak sabitliyorum. Bakın bu şekilde. dört zincir, bir, iki, üç, dört. Tekrar orta bölüme bir sonraki sıra için yuva hazırlıyorum. iki zincir yaptım. Devam ediyorum. Bakın bu altı trabzanımın üst bölümüne fıstık dolgumu yapacağım. bir, iki, üç. Bir zincir. Evet, bu bölümlere iki, üç, dört, beş, altı fıstık dolgumuzu yapalım. Evet, altı adet trabzanımın üst bölümüne altı adet fıstık dolgumu yaptım. iki zincir yapıyorum. Bakın yine aynı şekilde bir, iki, üç bu ara bölüme sık iğne yaparak sabitliyorum. dört zincir yuvamızı hazırlıyoruz. Fıstık dolgumuzu yaparken orta bölüme de yuvamızı hazırlıyoruz. iki, üç, dört. iki zincir. Kenar bölüme geldik. Bakın bu bölümlere fıstık dolgumuzu yapacağız.
Evet arkadaşlar, desenimizi tamamladık. Bu şekilde çok hoş, yapımı da çok kolay bir desen. Bakın kenar bölümlere yarım desen yerleştirdik. Bir de bu şekilde denk geliyor. Sarı renkte de bu şekilde yarım desen olarak denk geliyor. Orta bölümlere tam desenimizi yerleştirdik. Bakın kenar bölümlerde yarım desen. Örmesi çok zevkli, çok da kolay, çok da güzel bir model arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Daha değişik iplerle etol şal da yapabilirsiniz bu desenden arkadaşlar. Yine lif ipiyle de yapabileceğiniz çok hoş bir model. Bu renklere de çok yakıştı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.